Bugün dün kompoziti bitirmiştik. Çeliğin üç boyutunu çizmiştik. Bugün çelik imalatının paftasını hazırlayacağım bir saatte. Sonra da iki saat boyunca da inşallah sen bir, bir çalışma yapacaksın.
Aha,
Şurada şu köşeyi.
tamam. Aha.
Ben önce çeliği bitireyim ama çelik bitmemişti çünkü. Çeliği bitirelim ki montaj paftasını hazırlayalım.
Peki hocam, tamam.
Şimdi şuradan çelik yapacağım yeri şöyle alıyorum yana.
Tamam.
Burası kompozitle alakalı çünkü. Çelik yapacağım yere geliyorum buraya ve buradan yapacağım şimdi çeliği. Çelikte de şurada üç boyut çizdiğim için şuna dikkat edeceğim. Şuradaki üç boyuta göre ikiye bölmüştüm bunu hatırlarsan. Şunu bütün yapmıştık.
Hı hı.
Bunu parça yapmıştık. Bu ölçülere dikkat ederek, şu ölçülere riayet ederek, işte üç boyut çizmenin bu avantajını yaşıyorum burada ben. Bu ölçülere dikkat ederek bunun imalatını tamamlayacağım şimdi.
Hı hı.
Şimdi bizim çeliğimizin dıştan dışa ölçüsü neymiş? Şu ön tarafta baktığımız zaman şurası iki yüz yediye yüz elli dörtmüş.
yüz elli santim.
Şimdi şöyle geliyorum şuraya.
Evet.
Boyum da zaten boy ölçüm de burada. Boy ölçüm de bu. Bunu zaten tam boy ölçüsünü vermiş.
Hı hı.
Burada kontrol biri açalım. Virgül eksi kırk. Evet. Şimdi ben bunu buradan aşağıya bu akslara taşımam lazım. O yüzden şunun bir tane şuraya bir yardımcı olsun bana diye bir line çizdim. Copy ile şunun midpoint'ini şunun temas ettiği yere aldım. Bundan sonrakiler kolay olur.
Tam o derz aralığının ortasına mı koyuyoruz hocam?
Tabii iki derzin tam ortasına. Ha koyarken iki milim üç milim kaçsa da önemli değil. Neden? Kompozit hatırlarsan kıvrımından köşe bentle vidalıyoruz ya oraya.
Hı hı. Evet. Hocam peki bu e, ne kadar yapmıştık boyutlarını?
Ondan dolayı neyin boyutlarını bir daha söyle.
Derz aralarına yerleştirdiğimiz çeliğin boyutları.
Derz aralarına yerleştirdiğimiz köşe bent dediğim L bağlantıların ebatlarını mı?
Yok yok, şu an çizdiğimiz hocam. Hani oturtmak için cepheyi şimdi çizdik.
Ha bunlar kırka otuz çelik profil. kırka otuz çelik. Şuradan bir tane kopya alayım. Yandan görünüş için. Şunu şöyle on milim darlatırsam otuza düşer bu. Öyle değil mi? Şöyle.
Evet.
Heh.
Evet. Hı hı.
Bunun da boyu iki yüz yedi idi eni. Enden bakınca, yandan bakınca. Evet. Bunların aynıları burada var. Aynı. Bu kurala göre hareket ederiz mümkün olduğunca. O yüzden ben ne yaptım? Ön görünüşü buraya çizdim. Yan görünüşü yanına çizdim. Şimdi üst görünüş çizeceğim. Şöyle sana kolaylık olsun diye üç boyuta geçiyorum arada. Üstten baktığımda ne görürüm?
Teşekkür ederim.
Kutuları görürüm. İki tane kutu.
Aynen.
Yani şuna rectangle çizelim şöyle. Üstten bakınca otuz kırk virgül otuzu görürüm böyle üstten bakınca şuna. Aynı şekilde burada bir tane de burada vardır. Üstten bakınca. Bu da buradan yandan bakınca, bu da oradan yandan bakınca da otuz gözükür o biliyorsun. Şu da iki yüz yedidir.
Evet.
Şunun boyu da iki yüz yedidir yandan geldiği için. Üstten görünüş çizmek zorundayız ki heh, usta yanılmasın diye. Şimdi şuralarda da kırka otuzlar vardır. Kenarlarda. Şimdi offset'imi ben iki milim yapacağım. Üstten bakınca doğru bakış açısı olsun diye. O çarpıları soruyordun ya hatırlıyorsan. İşte o çarpılar, bu çarpılar şöyle gösteriliyor.
Hı hı. Çelik profilleri.
Çelik profili bu, bu kesit profil diye gösteriliyor.
Evet.
Öbürleri yüzeylerini görüyorsun.
Evet.
Burada kesiti görüyorsun, ötekilerinde yüzeyi görüyorsun.
Evet.
Ondan dolayı offset'imi de otuz yapıyorum. Neden? otuz, kırka otuz olduğu için burada da kırka otuz, burada da kırka otuz, burada da kırka otuz. Şimdi bu da benim üstten görünüşüm oldu. Ben şimdi buna bir de izometrik verirsem ustaya, şuradan onu da öğreteyim sana. Bu düşeyi yaptım ya. Şu düşeyin izometriğini göstereceğim sana. Nasıl alındığını.
Anladım hocam.
Bunu da ölçülendirme yapacağız. Ben bunları ölçülendirmelerini burada yapmıyorum demiştim sana. Hatırlıyorsan. Demediysem de şimdi demiş olayım.
Evet.
Ya ben çelik için özellikle layout tabında çalışıyorum ben ölçülendirmeyi. Kompoziti çünkü kompoziti ne kime gönderiyorum? Ölçüsüz bir şekilde o şeye gönderiyorum. C N C veya işte ha, kompozitçiye gönderdiğim için buna gerek yok ama çeliği yapmam gerekiyor.
Şey, evet.
O yüzden şunu yapmama yapayım, göstereyim sana nasıl yapıldığını. Rahat edersin çok. Layout bire geliyorum. Ha bu arada şundan ikişer adet değil mi? Takımımız bizim bu iki adet. Sağ ve sol iki adet.
Evet hocam. Hı hı.
Yani bundan şimdi şundan sonrasını kopyalamak kolay. Şunu alıyorum. Bundan sonrasını böyle alıp buraya kopyalıyorum. Şu anda çizimi bitirmek bitirdim gibi. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Biri burada. Biri de aslında burada olacak. O da şöyle. Şurada olacak bir tanesi de. Oradaki şimdi burada burada bir şey hatalı yaptım galiba. Şu şunun aksında olmalıydı. Şunu bir düzeltelim. Burada bir hata yapmışız. Şu şurada olacak. Ölçüler değişebilir. Önemli değil. Burada bir tane daha böyle bundan var. Neden? İki tane ayrı ayrı ya. Şurada üç boyuta geldiğimizde şu şurada çiftli yapmak zorundayız dedim ya. Şunu kafalarını birleştirelim diye rahat ederiz.
Ha, evet. Birleştirmek için.
Uğraşmayalım diye. Bu ikisini de ayrı ayrı yapalım diye söylemiştim hatırlarsan. Şöyle yani.
Hocam biz niye burada iki parça yaptık bunları?
Evet. Güzel bir soru. Neden iki parça yaptık? Profillerin boyu altı metredir.
Yani, Aynen.
Çelik profilin boyu altı metre.
Ha, biz altı metre.
E ben sekiz metreyi yapmak için şu hatayı yapma güzel kardeşim sen de.
Hayır.
Yani şöyle düşün.
Ben direkt şey düşündüm hani altı metre profili alıp
Ha, o hatayı yapmayalım. Şöyle yapmayalım. Yani şunu tek profil yapıp şunları kafa kafaya getirip kaynattığın zaman dönüyor. Usta beceremiyor onu. Hem de malzeme çok ağırlaşıyor. İki parça oldu mu taşıması kolay. İşlem yapması kolay.
hmm, yerinde imalat.
Yandan görünüşüne, yandan görünüşüne şöyle baktığın zaman şurayı görürsün değil mi? kırka otuzlara dik görürsün.
Evet. Aynen.
Ve burayı da otuzda buradan görürsün. Ben yandan görünüşü çizelim, hiç sorun değil. Boyumuz ne? Şurada bir tane ölçülendirmeyi kaptık galiba. Hı. Burada ölçümüz ne? Yüksekliğimiz yine iki yüz, derinliğimiz yüz elli dört, iki yüz yedi aslında.
Hı hı.
Yani zaten şurası yüz elli dört.
Evet.
Yandan bakınca nasıl görüyoruz dedik şunu biz. Şöyle gelelim şuraya. Şöyle otuz virgül kırk görürüz yandan bakınca değil mi? Bak burada aynı şekilde otuza kırk görüyoruz.
Evet.
Hı. E, yandan bakınca şurası ne? Bizim buramız. Yüksekliğimiz bu. Yüksekliğimiz zaten bu.
Evet.
yüz elli dört değişmez. Yani şunu mirror desem, şöyle şuradan mirrorlasam, şunu da şuradan copy ile alsam yanlış bir şey yapmış olmam. Şöyle line ile pardon kırk gözüküyor.
Evet.
Bu da böyle, bu da böyle. Bu bizim neyimiz?
Evet.
Önden görünüşümüzün yüksekliği yüz elli dört olması lazımdı. Bir şey eksik yaptık galiba. Şimdi yüksekliğimiz yüz elli dört değil mi? yüz elli dört. Evet, burada bir hata yapmışız. Şunu yüz elli dörde ulaştırmamız lazım. Burada bir şey çizerken hatalı yaptım herhalde. Yo, yüz elli dört. Doğru çizmişiz. Ölçümü niye yanlış yapıyor bu? yüz kırk yedi ölçüyor.
Nerede ki hocam? Allah Allah.
Ha, bir dakika. <laughs> Ee, yanlışımız şurada. Özür dilerim. Şöyle bir parça kaynatır buraya böyle. Bir tanesine. Bunu kaynatır bir tanesi. Öbürünü de getirir onun üzerine geçirir. Zaten aynı hizada dururlar.
Evet.
İyi ustalar bunu yapar. Bir parça kaynatır buraya böyle köşesine. Sonra orada dursun içinde. Kimseye zararı yok. Bu ne işe yarar? İkisinin aynı hizada durmasını sağlar.
Evet.
Bunu gelir kaynatır. Bunu da git üzerine geçirirken bunu tak ona gelir yaslar ve biter işi. Bu sadece hizalamak için.
Evet.
Bunlar genelde ustanın yapacağı iş. Bunları niye söylüyorum sana? Sahada ustayı kontrol ettiğinde, ustaya bu gibi şeyleri söylediğinde aferin bak doğru yapmışsın. Ha, bizim Bora Bey bu işleri biliyor. Dikkatli konuşalım bunun yanında.
<laughs>
Böylese böyle bizim sektörümüz bu.
Evet. Anladık hocam.
Ee, maalesef, maalesef ustalarımız böyle bizim. Yani ustaları ezmek gerektiği yerlerde acımadan ezmek gerekiyor bazen. Onu söylüyorum sadece.
Evet.
Şimdi ben şunu aynı hizaya alacağım şöyle. Evet.
Evet. Şöyle geldim. Evet. Aynı hizayı aldım. Yapacağım tek şey şu olacak. Şöyle aynısı yapacağım için yapıyor hatayı. Şöyle yapacağız. Bütün görünüşler için şey alacağız. Aynısı bunun bu.
Evet.
Bu şekilde imalatı verdiğim zaman ustaya ben, usta zaten anlaşılmadık bir şey kalmıyor. Hepsini imal ediyor çok rahat bir şey. Diyelim ki ben imal ederken şurayı çelik, usta bunu dört yerine üç tarafını koydu buraya diyelim ki yanlışlıkla şuraya. Hiç önemli değil. üç veya dört olması. Yani şuranın dört ve üç gözükmesi hiçbir önemi yok. Onu bil diye söylüyorum. Önemli, önemli olan şu aks ölçüleri tutsun. Akstan buraya iki mi ikiye iki değil de bir buçuğa bir buçuk gelmiş.
Evet, evet.
Önemli değil. Neden önemli değil? Hemen burada canlı anlatayım sana. Şimdi bizim bu aksımız ya.
Hı hı.
Hatırlarsan. Biz bunu ne yapıyorduk? Offset. Şurada göstermeyeyim de şurada göstereyim şey, modelde. Ne yapıyorduk biz burada? Diyelim ki bunu üç bile yapmış olsa bizim offsetimiz altı milim on iki milimdi ya. Böyle geldiğim zaman.
Hı hı.
Benim kompozitim şu kodda aslında değil mi? Arası yok. Ben bunu buraya nereye bağlayacağım?
Evet hocam.
Köşe bentle nereye bağlıyorum? Şu ortaya bağlıyorum zaten köşe bentle. Yani bunun dört, bunu böyle yazdığım zaman şöyle biraz da büyütelim büyüklüklerini olmazsa yazıların.
Evet.
iki değil de mesela bunlar bir dört olsun. Büyük, hiç kaçmasın gözünden. Hata ihtimali olmasın ustanın. Ve şöyle yanına yerleştirdim. Evet, bu şekilde ustaya verdiğin zaman